Merhaba. Erba karavanı aldığım günden beri karşılaştığım problemlerle ilgili birkaç çözüm var. Kendime göre çözümlerim var. Bununla ilgili en önemli sıkıntı masaydı. Masa oldukça yer kaplıyordu ve iç hacmini daraltıyordu. Zaten genelde dışarıda olduğumuz için masayı portatif masaya çevirdim. Şu şekilde alttaki tablolar yatak altı oldu. Gerektiğinde kapatıp masayı da tamamen iptal edebiliyoruz. Burada bir masamız var. Aç kapa portatif bir masa. Bu da işte hanımın kullanması için yemek yaparken doğrayacağı domates, salatayı, biberi veya yıkadığı bulaşıkları koymak için küçük bir raf. Bir de panelimiz var. Elektrikli ısıtıcımızın kontrol ünitesi, aydınlatma, U S B girişi, çakmak girişi, temiz su göstergesi, pis su göstergesi. Banyoda gazlı şofbenimiz var. AliExpress'ten alınma. Daha önce bahsettiğim gibi duş teknesi komple söküldü. Şu kısımlar altları boş olduğu için esneme yapılıyor. Köpükle takviye yapıldı, dolduruldu. Tekrar yerine konup silikonlandı. Ocağı ters çevirdim. Çünkü gördüğünüz gibi alev kontrol uçları burada olduğu için ters durduğunda bu tarafta oluyor. En ufak bir rüzgarda ocağın söndüğünü farz edip gazı kesiyordu. Gaz çıkışı buraya yapıldı. Çamurluklar boyandı. Havalandırma takıldı. Ayrıca dış giriş ilave edildi.
Buzdolabı kenarına ızgara paneli yerleştirdim. Dış kapı açıldığında çok güzel ceyran yapıyor içeriye dışarıya. Buzdolabının daha verimli çalışmasını sağladım bu şekilde. Standart banyo dolabını iptal ettim. Yeri buradaydı. Onun yerine şu şekilde bir banyo dolabı geldi. Çeşme, ilave bir çeşme takıldı. Diğeri de Erba'nın kendi orijinal çeşmesini diğer tarafa takıp duş için kullanıyorum. bin wattlık bir invertör. Ayrıca akü şarj cihazı, dış elektrik girişi burada. Sigortası burada. Bu da diğer taraf. Bir akümüz daha var. Elektrikli ısıtıcımız içeride on iki volt. Bu da masanın toplanmış hali. Bu şekilde rahat, geniş, ferah bir alan elde ettik.